Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yenilenen Galio'yu inceliyor olacağız P B E yani test sunucusunda. yedi nokta altı yamasında ise gerçek sunuculara da gelecek Galio. Ben de şu an ilk defa oynuyorum şampiyonla. Daha yarım saat önce açıldı sunucu. Anında girdim. Hemen bakalım yetenekleri nasılmış. Pasifi. Her sekiz saniyede bir Galio'nun bir sonraki normal vuruşu, e, bilmem kaç büyü hasarı verir alan etkili. Ee, ve Galio ne zaman bir büyü tutturursa bu pasifin bekleme süresi dört saniye azalır. Yani pasifle vurdunuz, iki büyü attınız, bir daha pasifle vurabiliyorsunuz ki, e, güzel bir büyü hasarı veriyor. Hem fiziksel hasardan hem de yetenek gücünden etkileniyor, hem de kendi baz hasarı var.
I fight you yesterday.
Q yeteneği şu şekilde bir rüzgar patlaması atıyor. Ee, Galio altmış artı on sekiz büyü hasarı veren rüzgar patlamaları gönderir, yine otuz yetenek gücünden on sekiz almış. Ee, bu rüzgar patlamaları birleştiğinde dev bir kasırgaya dönüşür ve bu kasırga, e, bir buçuk saniye içerisinde otuz artı on üç nokta kırk üç yani yaklaşık sıfır nokta kırk beş yetenek gücü ve rakibin azami canının yüzde dokuzunu vurur.
I break
yüzde dokuz çok fazla. Bu gerçekten sağlam bir oran. Bakın şu an Alistar'ın canının nasıl eridiğine, bir seviyede bir tanka böyle bir hasar vermek gerçekten ayıp. Şu kuvvete bakar mısınız? Ne yetenek gücümüz var ne bir şey. Çok vuruyor gerçekten. Üstüne bir de geçiş üstünde de hasar veriyor. Vay canına. Manamız bile gitmedi adamdan deli gibi can aldık. Diğer yetenek W. Uf, böyle yetenek mi olur?
Excuse me, but which king?
Pasif. on iki saniye boyunca hasar almadıktan sonra Galio kırk dokuz büyü hasarı tutan bir kalkan elde eder. Pasifi buymuş. Bir tane atalım bir yandan şöyle. İlk uygulama. İlk uygulamada Galio, e, yük biriktirmeye başlar ve yüzde yirmi hasar azaltma kazanır ama kendisini yüzde otuz yavaşlatır. Hemen şöyle uygulamalı görelim. Bakınız yavaşladık ama, e, zırh ve büyü direncimize belli oranda en az yüzde yirmi hasar azaltma aldık. Sağlam. İkinci uygulamada Galio yakındaki şampiyonları sıfır beş ila bir buçuk saniye arasında kışkırtır. Ki demiştim Galio'nun da, e, kışkırtma olacak diye. İç yeteneğinde görünmese bile. E, ve dört saniyeliğine yeniden, e, hasar azaltma alır. Ne kadar süre basılı tutarsanız, e, o kadar uzun süre insanları kışkırtır diyor. Aa, ikinci uygulamayı yapamadım, pardon. Tekrar basmam gerekiyordu. W'ye basılı tutup elimi kaldıracak şekilde yaptım ama böyle çalışmıyor mekanik. Burada bakınız demiştim ya, tam önünüzdeki hedefin yanından geçebilir vuruşlarınız diye. Gerçekten de öyle oldu. W'yu bir görmek istiyorum Alistar üstünde ama haklı olarak kaçıyor o da bot olduğu için. Onu da anlıyorum yani. Hah, bir yandan yeteneğimize bakalım. Galio ileri doğru atılır ve yüz artı yirmi bir büyü hasarı verir. sıfır nokta yetmiş beş saniyeliğine insanları havaya sıçratır. Burada kısa bir menzili varmış. Ee, herhangi bir duvara ya da
You supposed to be a symbol of what?
Oo, geriye doğru atılıp yapıyor bir de. Enteresan.
W basmışım bile. Tabii ki server'ın iki yüz on iki pingi sağ olsun. Benim komutumdan biraz <laughs> geç oldu. Neyse, görmüş olduk mekaniği. Ee, geriye doğru atılıyor olması çok enteresan. Şöyle bir tekrar görmek istiyorum. Bir, e, bekleme süresi var arada. Yani rakip atlayacağınızı görecek ve bir saniyelik bir tepki verme süresi olacak. Şöyle tekrar okumak istiyorum yeteneği.
Why?
Evet, sıfır nokta yetmiş beş saniyeliğine havaya sıçrattığı yazıyor rakipleri, fakat kendisinin ne kadar süre bu şekilde kaldığını yazmıyor.
Feel the breeze!
Şimdi bir geri dönelim. Haydi hop. Sonra bir yere bir gank atalım, bir de savaş içerisinde ne olduğunu görelim ultisine bakmadan. Ee, Galio bir dost şampiyonun noktasını iniş noktası olarak seçer. Burada menzilini görebilirsiniz şu an. Ee, ve yere inene kadar o dostuna yüzde yirmi hasar azaltması verir.
Let me.
Şuraya bir ışınlanalım. Çok bizlik bir şey yok ama refleks işte. Ardından da ultinin inme sonucunda verdiği hasara bakalım. Helal be Graves. Yürü be Graves. Biz de koridorumuza inelim.
They say I'm made of petricite. I say I'm all gut.
Hı. Galio indiğinde alandaki rakipler yüz elli artı yirmi bir büyü hasarı alırlar ve sıfır nokta yetmiş beş saniyeliğine havaya savrulurlar. Merkezde olanlar, yani direkt indiğiniz noktada bulunanlar ise hop sıfır nokta, e, özür diliyorum, bir nokta yirmi beş saniyeliğine sersemlerler. Burada hemen kışkırtmamızı deneyelim.
Why not?
Hop, tekrar bastım. Evet, anlık kışkırtıyor gördüğünüz üzere. Beklediğimiz üzere sonuçta, e, ultisindeki kadar güçlü olmasını bekleyemezdik.
That's
Neşeli, kesinlikle neşeli mekanikler. Gerçekten eğlenceli mekanikler.
I'd have made me.
Ultisini görmek istiyorum acilen.
Good, right?
Pasifi çok iş yapacak. Yani Galio'nun, e, koridor ittirme potansiyeli çok güzel olacak. Hem sadece, hem bile değil. Sadece Q ve pasifini kullanarak çok güzel koridor ittirebilirsiniz bu şampiyonda. Üstelik, e, tank çıksanız bile hasar azaltmada elde ettiğiniz ekstra avantajla, e, çok çok kuvvetli olabilir diye düşünüyorum.
In money comes out. One thing.
Hadi bota doğru bir gidelim. Pek manamız yok ama. Bu arada şurada büyük kalkanını görüyoruz bir miktar. Pasifimiz açıldı şu an. Bakalım aşağıda aksiyon var mı derken varmış. Mesela W'ye basıp sonra E atabiliyor muyum acaba? Ters attım. Sıkıntı olmadı. İyiye bıraktık o skoru mecburen. Ben animasyonumu yapmaya çalışırken. Çok güzel. Şampiyonun mekaniklerinden çok memnunum. Haydi ultiye de görelim şurayı ittirip. Ne güzel bir dalga oluştu burada.
I bought a house once. Pretty sure I won.
Bu arada aralarında bir replik geçti sanırım. Emin değilim ama Allah Allah, sanki konuştu, Yi'ye bir şey dedi gibime geldi. Bana öyle gelmiş olabilir, normal repliği de olabilir. Zaten seslendirmesi çıkınca yayınlarız. Muhtemelen Demacia ile ilgili, böyle onurla ilgili, efendim görevle ilgili, iyilikle ilgili falan şeyler söylüyor olacaktır. Standart bir Demasyalı gibi.
It's gone.
Botların yazılımı mı bozulmuş? Ne olmuş? Bir enteresan davranıyorlar. Şöyle hop tauntlayalım seni. Seni de şöyle hasarlayalım efendim. Sonra sen git tabi. altı olmama çok az kaldı. Hatta geri dönüyorum çünkü altı oldum. Ya da burada mı denesek ultiyi? Kule altında denemek istemiyorum ultiyi ama eğlenceli değil. Ama ölmezsek daha sıkıcı olur değil mi? Ölmek lazım. Dalın bakayım kule altı, ben atlayacağım üstünüze. Şöyle görünüyor. Bekleme süresi çok uzun, böyle harcayamam şu an, o yüzden geri döneceğim. En iyi keser miyim ya? Eni botu keser miyiz? Gel eni bot. Gel eni bot. Gel yavruş.
You try moving.
Tamam, Mundo da dahil oldu olaya. Aha, aha. Yıldırımların Efendisi'nin hükmü çalışsa resmen keserdik ha. Üzdü. Üzdü. Gidelim üst koridora bir gank atalım, orada ultimiz için düzgün bir iniş alanı buluruz diye düşünüyorum. Eşya olarak neler öğrenilmiş bakalım. Ee, asırlık sopa tabii ki önerilmiş. Çok da mantıklı ama ben şu an çizmeden yana olacağım. Ve biraz daha agresif bir çizme alacağım. Çünkü botlara karşı P B E'de karakterin potansiyelini görmeye çalışıyoruz. O zaman yukarı.
Must be some powerful magic around here.
Yetenek gücü oranlarına bakmak istiyorum. yetmişe kırk iki ama sonra bir de eşek gibi ekstra hasar veriyor azami canla birlikte. Azami can miktarı artmıyor. yüzde dokuzda kalmış. Baz hasarı artıyor. Ee, kalkan miktarı zaten yetenek gücüyle bağlantılı değil. Özetle üç yetenek gücü. üç yeteneği yetenek gücüyle bağlantılı.
Feels good to stretch my wings.
yetmişe elli bu da. Bu da aynı şekilde yetmişe elli. Yetenek gücü oranları çok parlak değil ama kesinlikle kötü de değil. Bu arada ben buraya gank atmaya geldim ama bizimkiler gitmiş. Bak sen şu işe. Seni tauntlarla falan kovalamayacağım.
How I always end up in the
İstiyorum ki dostlarım gelsin bir ulti atayım. Dostlarım gelmiyor. Dostlarım geldi. Tüh. Ee, ulti için çok güzel an yakalamak zor gibi görünüyor ya bu karakterle. Wow. Ben bari ultiyi görmüş olayım. Wow, ultiye bakar mısınız? Ultiye bakar mısınız? Muhteşem olmuş. Çok güzel olmuş gerçekten. O hissiyatı muhteşem vermişler. Pantheon ultisi falan yalan hissiyat olarak şu an en iyi iniş hissiyatı kesinlikle Galio'da. Kameranın uzaklaşması falan, o Jhin'in e, ultisinde getirdikleri kamera açılmasını çok daha güzel bir şekilde getirmişler. Sırf şunun için bekleme süresinde azalma çıkabilirim şu an. E, videoyu çok uzatmadan bol bol ulti görelim diye. Gerçekten muhteşem, helal olsun. Ama tabii şimdi bunu bitirmesek ya hiç de ayıp olmaz, boşver. Eee... Bekleme süresinde azalma. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Hiçbir şey de alamıyoruz. Nereye gitmek mantıklı olur? Cehennem asası mesela mantıklı olur. Hem e, büyü direnci alırız.
I love Demacia.
O oranlara bakarız.
It's the only place I've
E, repliği şuydu bu arada az önce. I love Demacia. It's the only place I have ever been. Yani e, Demacia'yı çok seviyorum. Hayatımda bulunduğum tek yerde orası. Bir nevi ırkçı söylemlere yönelik bir gönderme yapılmış, bir sosyal mesaj verilmiş gibi hissettim. Demacia zaten biliyorsunuz oyunda e, biraz bağnaz bir bölge ama şimdi işin hikayesine dalmayalım. Karaktere odaklı kalalım. altmış saniye var ultimize. Ee, az önce büyü direnci aldık biliyorsunuz. kırk büyü direnci almıştık. Bu da bize yüzde üç hasar azaltma olarak gelmemiş. Ee, gelmiş, özür diliyorum. Gecenin köründe yine yamayı beklediğim için beynim eridi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada duvardan geçemedim. Zaten daha önce de söylemiştim. Ee, ama unuttum söylediğim şeyi. Ee, herhangi bir duvara veya şampiyona çarptığında Galio ileri atılmayı durduruyor. Bir de şunu da demek istiyorum. W'ye basılı tuttum, E atabiliyor muyum? Hayır, atamıyormuşum. Evet, atamıyormuşum. Şöyle önüme önüme atayım. Şu hasara bakar mısınız? Şu hasarın güzelliğine bakar mısınız? Yürü be Graves.
Trust that? Oh, please.
Biz geriye doğru atılarak hareket eden arkadaşlar olarak hoppa bot kardeş. O tarafa doğru. Of. Ay şu hasara bakın. Şampiyonun hissiyatı çok güzel arkadaşlar. Yani o taştan golem ee, hissiyatını çok güzel vermişler. Çok beğendim.
It's hard to be so.
Yani görüntüde ve efektlerde onu zaten söylemiştik ama bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Bir de keşke ulti atabileceğim senaryolar oluşsa. Daha çok ulti atmak istiyorum. Bizim şu Mundo kovalayanlarla buluşuruz belki. Ama orada da güzel bir şey yok. Onun yerine Mundo'nun yolunu keselim o zaman. Nasıl fikir?
I always wondered what lies beyond this land.
Hoppa.
Something far.
Ölmem ölmem. O oraya yürüyüp ölecek. Güzel. Hadi ejdere girin, size ulti atayım. Bana ulti atacağım bir şey verin, yeter artık. Bakın bu sıkıntı mesela. Yani ben bunu şu an bot oyununda yaşıyorsam bu gerçek oyunda da yaşanılabilir bir şeydir bence. Yani ben bu kuleye ultimle dalamıyorum. Güzel bir ee, dostumun bir hareket yapmasını beklemek durumundayım. Ee, o yüzden Galio çok tek başına olduğu koridorlarda iyi iş yapamayabilir. Atıyorum üst koridorda bunu oynuyorsanız
I fell in love with a crag beast once.
çoğu zaman dostlarınızdan uzak olacağınız için nasıl olur bu? Bu nasıl yaşanır? Bu az önce yaşadığım şey neden yaşandı ya? Çok üzdü bu benim. Destek olarak oynanılabilecek mi acaba merak ediyorum. Ah, neyse senin uğruna ölmeyeceğim. Onun yerine alt koridoru ulti atmayı deneyeceğim.
Heh, heh işte, işte aradığım fırsat. Hobarey. Vaa, ama çok geriye geliyoruz. Evet, mesela yeni bir senaryo öğrendik. Aradan bayağı vakit geçtiği için eğer o aktif bir savaş değilse, bir kovalamacaysa savaştan ziyade o zaman sıkıntı oluyor. Gidelim şu şeyi tamamlayalım. Cehennem asasını tamamlayalım. Bekleme süremizi ve ekstra hasarımızı alalım. Sonra biraz daha bot katledelim.
Can someone please get the pigeons out of my head?
Birileri lütfen güvercinleri başımdan savabilir mi? Ee, neden Türkçe sunucuda, daha doğrusu P B'nin Türkçe versiyonunda oynamadım? Çünkü e, şampiyon ilk çıktığı anda P B sunucusunda çoğu zaman İngilizce harici dillerde yetenekleri girilmemiş oluyor. E, ve ben de yetenekleri burada detaylı bir şekilde okuyabilmek istedim.
Going back
E, boş alanlar görmek yerine o yüzden bu şekilde e, girdim arkadaşlar, bilginize. Hem Türkçe seslendirmesini duymuştuk. İngilizcesini de duymuş oluyoruz böylece. Wow. Botlar beklediğim gibi hareket etmiyor.
I know.
Şu W'yu hiç düzgün atamadım daha ya.
I
Neyse ki gerek de olmuyor. Ge- gerek olsa atarım zaten. Animasyonlar da güzel. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bir şakasına falan bakalım.
I came to chew bubblegum and kick butt, and I'm all out of
Your turret has been destroyed.
İkinci kısmı duyamadım ama buraya sakız çiğnemeye ve milleti tekmelemeye geldim.
What are we fighting?
Neyse, önemli olan değil. Dansına bakalım bir de hadi. Her adımında o dandun gelen sesler çok güzel.
I love It sounds like thunder!
Hasar çok sağlam. Hop. Bu sefer başardım.
Big blast! Wing punch!
Bir de şey patlayınca tabii, Yıldırımların Efendisi'nin hükmü patlayınca
Get your guard up! I've seen you. What's your next?
bu şampiyon çok can yakacak arkadaşlar.
It happened.
Hem eğlenceli hem bu kadar tank hem de bu kadar hasar potansiyeline sahip bir şampiyon kesinlikle can yakacaktır. Ulti istiyorum. Ulti için orta koridora gidiyorum. Orta koridorda savaşlar var. Benim de ultime sekiz saniye var. Güzel bir şey yaparız. Bir de ulti ikinci seviye yapsak keşke de menzili artıyor mu diye bir görsek. Geldim ya, öldürün. Tamam, bu sefer de tapta var galiba. Dalayım mı? Vallahi dalıyorum. Haydi bakalım. Çok güzel.
Let's do the... Well, I'm definitely prepared.
Şampiyonun mekanikleri çok eğlenceli ve oynaması kolay. Son dönem çıkan şampiyonlar arasında yine oynaması kolay olanlardan. Yani Warwick bile ultisinde bir ekstra mekanik ve hesaplama gerektiren bir haldeyken Galio'nun sadece ultisi ee, bir öngörü gerektiriyor o kadar. Bunun dışında yetenekleri kesinlikle rahat.
Ugly blood.
Biraz tehlikeli bir kaçış yaptım yani. Oradan tam ben uçarken resmen Tibbers tarafından fırlatılmış gibi oldum. Haydi görüşürüz. Duvarların üstünden geçemiyor oluşu biraz can sıkıcı ama zaten taştan yapılma bir dev de duvarların üstünden geçmesin artık yani.
Magic absorbing colossus.
Geçmesin. Replikleri eğlenceli görünüyor. Yani e, çok duyamıyorum ama genel olarak böyle hafif goofy, böyle bir sevimli bir aptallık içeren bir karaktere benziyor ki taştan yapılma olduğu için zaten gayet mantıklı. Bilemedim ne alsak şimdi. Hmm, büyü direnci ve zırhtan alıyor bu arada pasifi. Yani pasifinizde verdiğiniz büyü hasarı, e, siz ne kadar tanklaşırsanız o kadar güçleniyor ama tabii biz pis, yani burada e, botlara karşı oynadığımız için
Fly in a flash.
buradan devam. Ultiyi geliştirmek istiyorum. yirmi saniye var. Ultinin bekleme süresi çok uzun ya. iki dakika. iki dakikada neler oluyor bu oyunda? Ama menzil iyi. Şu an bile iyi. Şu an bir kule mesafesi kadar ilk seviyede. Herhalde artıyordur diye düşünüyorum. Girmeyeyim de ulti atarım. <laughs> Girmeyeyim de güzel bir ulti atarım. Hiç de güzel bir ulti atamadım. Hayallerim yıkıldı ya. Benden niye kaçıyorsunuz? Ben tek başına aptal bir golemim ya. Oh my god. Güzel vurduk, güzel vurduk.
Fire.
Eş de kaçmaya iyiydi ama yapacak bir şey yok. Bu bile yeterli. Gerçekten başarılı, gerçekten başarılı. Bir de arada böyle salak salak reflekslerle oh my god falan demesem kendimi çok daha seveceğim ya, lanet olsun. Böyle arada videolarda görüyorum ıy araya İngilizce şeyler sıkıştırıyor falan diye. İnanın arkadaşlar, ben bu konuda sizden daha takıntılı ve sizden kendime daha çok sinir olan bir insan olmama rağmen insanın hem işi hem okulu hem de eğlencesi her yerinde iletişim kurduğu insanlar yabancı, kurduğu dil İngilizce olunca bazı yabancı refleksler insanın ağzına yapışıveriyor.
Mean my
Yani bu noktada ne yapılacağını ben de bilmiyorum. Hatta birçok videoda konuşmuştuk bunu ama çözüm bulamadıkça ben de derdimi sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Ne yaparsınız? Evet, dertlerden bahsetmişken yeniliklerden falan da bahsedelim. Son dönem bayağı Stark of Kings'e sardım biliyorsunuz. Facebook grubu falan kurduk.
I wish
Twitch yayını falan yaptık. Bunlara devam etmeyi planlıyoruz. Bu arada ultime otuz beş saniye var. Ben şuraya bir totem koyayım. Geri döneyim, bir şeyler alayım. Aman Xin Zhao Bey, dikkat edelim.
Uppercut!
Ee, aynı zamanda Mobil Oyun Kuzusu diye bir sayfa kurduk. Yine mobil oyunla ilgilenenler için oraya da beklerim sizi. facebook nokta com slash mobilkuzu'dan ulaşabilirsiniz. Bu tarz minik gelişmelerimiz var. Onun dışında e, zaten haberleri sosyal medyadan takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum kanal vesaire ile ilgili. Hmm. Yani hadi Rabadon'a doğru gidelim. Maksat eğlenmek. Şöyle şöyle devam edelim.
Which way's the fun?
Hangi yol daha eğlenceli diye sordu. Şuraya bir ışınlansam mı? Aslında ulti menziline giriyor muyduk? Yok, kolay kolay girmiyorduk. Şimdi oradan kaçacak tabii ki. Kalbimi kırmak üzerine kurulu hareketler yapıyorsunuz Mundo Bey.
People vanish.
Yetiş, yetişemiyorum, yakalayayım. Ah.
Places.
Hop. Hadi hadi yakalayayım onu. Yine alamadık. Aa, ama ben oraya dalarım yani şimdi. Ben bu kadar kasmışsam buraya dalmak benim hakkımdır.
Apparently I'm some sort of big deal.
İleri atılabilir miyim? Quadra saymadı değil mi? Sayam. Saysa ne fark edecek ki? yirmi sıfır olmuşum bot oyunu. Ee, neler diyorduk ya? Konuşacak çok şey var aslında ya. Yayın yapmadığım için, yapamadığım için son dönemlerde hep böyle muhabbet edecek şeyler çok birikti ve e, özellikle bu Türkçe konusunda, dilin yozlaşması konusunda, bizim dilimizin e, zor noktalara girişi konusunda çok fazla gelişme oldu.
It's time to move.
Ve buna dair konuşmak istediğim çok şey var. Yeni şeyler öğrendim ama artık bir ara bir yayında halledeceğiz artık. Orası ultimi istiyor. Hadi buranın ulti istediğini varsayalım ve buraya güzelinden bir ulti atıp, güzelinden bir hasar verip, güzelinden bolca skor alalım herkesi tauntladıktan sonra. Riot, ne yaptın? Neye sebep oldun sen? Bu şampiyon ne? Aa, bu arada bakınız, geriye itilmişken kitle kontrolüyle karşılaşırsak eğer... Aa, ah, tamam, ölmedik. Sıkıntı yok. Heh, kitle kontrolüyle karşılaşırsak eğer ileri atılmamız iptal ediliyor ve bu şekilde bu Galio oyununu da sonlandırmış oluyoruz. Çok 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 beğendim şampiyonu. Ee, inanılmaz iyi bir rework olmuş bana soracak olursanız. Orada kule varmış. Öldüm. Öldüm ama gerçekten çok neşeliydi yani. P B'de ben normalde oynarken bir şampiyonu biliyorsunuz. on on beş dakika şampiyona baktıktan sonra kapatıyorum. Bunda oyunu bitiresim geldi. Sonuna kadar götüresim geldi çünkü çok eğlenceli olmuş. Ben bir de tank sever bir insan oldum son dönemlerde. Pek oynayamasam da League of Legends. Son bir aydır üç kere falan oynamışımdır ama full böyle yamayı, işin matematiğini, metayı, profesyonel maçları, işte kendi sunduğum maçları falan takip ediyorum. Ee, oynamasam da uzaktan güzel bir şekilde takip ediyorum oyunu ve biraz özledim.
Hmm. Neyse, geçelim benim oyuna olan özlemimi ve bir eşya düşünelim. Önerilenler bunlar. Şu aslında neşeli olabilir ama o kadar... Hadi al ya, al gitsin Dora, ne fark eder, oyun bitti zaten.
It's hard to be got a sword.
Aslında ben bekleme süresinde azalma alacaktım. Zaten yüzde otuz altıya vurmuşum. Minyon atabiliyor muyuz? Minyona atılmıyor değil mi? Evet. Dost şampiyon diyor. Sana yetişebilir miyim iyi kardeş?
Can someone please get the pigeons out of my head?
Hadi ama, hadi ama seni kurtarmak istiyorum. Ya onu kurtarmasam bile intikamını almak istiyorum. Olmadı.
They just don't make doorways big enough.
Şu an zaten tek atar bir pozisyona geldik. Şu an o bowling oynuyor gibi oynuyorum gerçekten şu anda. League of Legends değil, bowling oynuyorum. Hadi fantastikliğine bir de bir ulti atalım. Animasyonu için atılır şu ulti. Sadece animasyonu için.
I know, it's completely unfair. I didn't ask to be this invisible.
Kuleye de mi vurdu o? Yok, bana öyle geldi. Kuleye vurmamış. <laughs> Kuleye vurmamıştır. Bana öyle geldi, bana öyle geldi. Geçene rüzgar çarpar beyler.
Lies beyond.
Keşke ultimi saklasaydım, şu an çok güzel iş yapardı orada. Keşke ultimi saklamış olsaydım, çok sinir oldum şu an. Benimle savaşacak mısınız Boğa Bey? Boğa Bey, arkadaş getirmeyin bu savaşa. Oo, bak mesela geri çekildiğim için sıkıntı oldu az önce. Keserim onu ha aslında.
Going to sleep.
Ama ulti atmak istiyorum, o yüzden ölmemek istiyorum. Çünkü oraya dalarsam ben de öleceğim biliyorum. Büyük kalkanım açıldı. Ama sen o kapıdan geçiyorsun. Sen ayıp ediyorsun. yirmi saniye var ultime. Kapı mesela e, duvar sayılıyor mu? Terrain sayılıyor mu? Sayılıyor. Çok saçma. Bence sayılmaması lazım.
Goes.
on saniye var ultime. Aa, gidip geri döneyim. Işınlanmam var. Ne olur ne olmaz bir totem. Bir yandan tam şurası ulti atılmalık. Oyun beni çok arada bırakıyor.
Your power magic grows fist. I love water.
Tam kendi yerimizden zıplayalım. Zıplayalım. Pentayı ver.
I sleep, wake, I wreck things.
Penta ver hocam.
<laughs> Ya bot oyununda bile, bot oyununda bile ben şunları yaşamak zorundayım ya. Zorundayım abi, yok yani hani yapacak bir şey yok. Böyle bizde böyle yani. Ne diyeyim ki? Yani Graves bot bile bana şu hareketi yaptıysa ben daha ne diyeyim ki bu oyuna dair. Neyse. Ee, bot pentası önemli değil. Önemli olan Galio burada. Ben çok beğendim şampiyonu. Gerçekten inanılmaz hoşuma gitti. Tebrik ediyorum Riot Games'i. Ee, son dönem yapılan en iyi rework olabilir. Yani Warwick'ten de çok memnun kalmıştım. Üstüne Galio son dönem çok başarılı gidiyor konseptler. Tebrik ediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz Galio hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir de dediğim gibi facebook nokta com slash mobilkuzu sayfamızı beğenmeyi unutmazsanız mutlu olurum. Aşağıda linki var yorumlarda. Bay bay.